Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mantar gören mantar avcısı.
Ucuma kalktı.
Aman muhterem. Ben oraya geleyim mi?
Bir dakika dur olduğun yerde.
Ağacı çok güvenme o dallara.
Evet arkadaşlar.
Güvenmeyeceğim dalları.
İlhan hocam görüyorsunuz. Allah esirgesin.
Vay maşallah.
Dua ediyoruz. Haydi hocam.
Aman dallara da güvenme ya.
Haydi hocam. Tamam. Güvendesin. Haydi hocam. Görüyorsunuz.
Şimdi
Bıçak yanında mı? At hocam aşağı.
Oraya koy baba abi.
At hocam. Hocam şöyle bir müsaade edelim şu tarafa.
Tabii hocam.
Hocam.
Sağlam ya.
Sağlam da tutacak yer yok, fazla yer yok ya.
Yok yok. Şimdi bunu bu taraftakini aldı mı öbürdeki o tazecik.
Tazecik.
Yukarıdakini diyorum ben. Yukarıdaki
Onu
Göster göster.
Vallahi taptaze.
Oo.
10 numara.
Gördüğünüz gibi.
Şimdi var ya bunu birisi
Mantarı gördünüz değil mi arkadaşlar? Yukarıda.
Oo.
Göster bu tarafa bir. Kesince. Ay, ay maşallah, Allahu Ekber.
Sesi gördün mü, sesi?
Ay maşallah. Şu
Evet.
güvenle mantar aldık arkadaşlar.
Şöyle şeker.
Evet İlhan hocam.
Mantarı biraz çevir.
Zor bir maşakkatle ağaca tırmanaraktan mantar aldınız.
Ama çok taze,
Bir gösterin bakalım.
Maşallah.
Ne mantar diyorlar buna?
Buna dalak mantarı derler. Orijinali o. Artistçesi istiridye mantarı.
İstiridye mantarı.
Ama orijinali dalak mantarı.
Tamam.
Evet. Görüyorsunuz. Ne mantarıydı abi?
<laughs>
Bilemiyorum adını ama lezzetli bir mantar.
Külah mantarı.
Külah mantar. Büzünü kırdım şu an. Kırmak zorunda kaldım.
Büzüğü var değil mi?
Var, sünnetsiz bu.
Yok, kökünü aldım ya.
Büzüksüz olmaz bak.
Var lan.
Olmadı bar. Evet arkadaşlar, karşıda mantar buldu. Sen senen.
Mantarın hası burada, hası ağacın üstünde. Şimdi tırmanıp alacağız.
Tamamdır, geliyor.
Bu arada namazlarınızı kılın.
Bir saniye var.
Var mı?
Var.
8 numaralı kutu var.
Çay kaşığı var mı?
Yok.
Tarım Kredi'de Marmara Birliği'nin Premium'u.
Güzel be.
Çırp çırp altını çırp. Altını çırpmadan yeme.
Mükemmel.
Ne?
Mükemmel, güzel.
Gerçekten güzel ya.
Ne yediğiniz mantar ne birader?
Karabacak.
Allah Allah. Neymiş bu? Hangi bölgede yetişiyor?
Bu ladinlerin altında yetişir. Üstü koyu kahverengi olur. Böyle çekti mi bu boy bacağı çıkar. Bacağının ortasında <coughs> leylek ayağındaki yumru gibi bir yumru olur.
Aynı öyle lan gerçekten.
Başka taklidi yok bu mantarın. Bu mantar en güvenli mantarlardan birisidir.
Teşekkür ederiz. Dur. Ha, sen hareket yap ha, tamam.
Şu şekilde bacağı çok uzun olur sapı ve şu ortada leyleğin bacağındaki şişkinlik gibi şişkinlik olur. Üstü kahverengi olur.
Yani yenir diyorsun bu.
Altı beyaz olur. Yenilir bu. Bunun taklit bir mantarı yok.
Evet.
Bu yani sadece bu Karabacak'ta var.
Biraz daha yakından gösterebilir misin tanınması için?
Bak şöyle mesela bu tazesi.
Evet.
Ha, şu şekilde uzun bacağı oluyor. Bir de bir tane daha çıkarayım. Allah Allah.
Elindekileri göster.
Şu şekilde, şu şekilde şurada şişkinliği olur. Bu bacağı daha da uzun olur.
Tamam.